Merhaba arkadaşlar, Özel Güvenlik Derslerinden Güvenlik Tedbirleri 3. bölümü birlikte işleyeceğiz. Başlayalım.
Olay yeri incelemesi. Maddi suç delilleri suçluların aleyhine birer dilsiz tanıktırlar. İnsan tanıkların varlığı bile onları yok edemez. Zira insanlar tanıklıktan kaçabilirler ama maddi suç delilleri şahitlik yapmaktan kaçınmazlar demiş Edmund Locard arkadaşlar. Suçun aydınlatılması ve suçluların tespitinde olay yerinin teknik ve bilimsel yönden incelenip suç delillerine ulaşılarak olayın çözümünün gerçekleştirilmesi vazgeçilmez bir ilkedir. Olay yeri ile ilgili temel kavramlar. Olay yeri inceleme çalışmalarının temel amacı bilimsel veriler ışığında hiçbir şüpheye yer vermeden suçlunun suçluluğunu, masumunsa suçsuzluğunu ispat etmektir. Olay yeri incelemesi modern kriminal çalışmaların ilk ve temel aşaması olup mağdur, tanık ve faillerin kimlikleri çoğu kez bu aşamada tespit edilebilmektedir. Olay yeri incelemesinin amacı olay yerinin doğal özelliklerini olduğu gibi tespit ve muhafaza etmek, tespit edilen özellikleri kayıtlara geçirmek, olayın faillerini tespit etmek, fail ile mağdur arasındaki ilişkiyi kurarak maddi suç delillerini bulmaktır. Mağdur, sanık ve olay yeri arasındaki ilişkilerin saptanması çalışmalarını kapsayan olay yeri incelemesi adli görevin en önemli bölümünü oluşturur. Olay yeri incelemesini kim yapar arkadaşlar? Olay yeri inceleme birimi yapar. Olay yeri incelemesinde her temas bir iz bırakır prensibinden yararlanır arkadaşlar. Bunu da Edmund Locard söylemiş. Evet, bunu unutmamanızı istiyorum. Her temas bir iz bırakır prensibinden yararlanır. Olay. Olay kanunlarda açıkça suç olarak belirtilen fiil ve hareketlerin belli bir zaman ve mekanda gerçekleşmesidir. Hareketlidir, dinamiktir, olağan dışı bir durum söz konusudur, oluşan bir durum söz konusudur, karmaşık bir yapısı vardır, hayatın akışını etkileyen ve değiştiren bir durumdur. Olay yeri. Olayın işleniş anının mağdur ve suç sanıkları ile ilişkisinin saptanabildiği dinamik bölgeyi ifade eder. Bulgu nedir arkadaşlar? Olay yeri incelemesi sırasında olay yeri, fail, mağdur ilişkisini ortaya koymak amacıyla elde edilen her türlü materyale denir. Delil nedir? Bir hukuksal sorunu çözmeye, suç failini ispata, meydana gelen bir suçun aydınlatılması ve suç sanıklarının tespitine yarayan, ikamesi hukuk tarafından yasaklanmamış her tür bulguya delil veya ispat vasıtaları denilmektedir. Yani her tür bulgu neymiş arkadaşlar? Delil. Her türlü materyalde neymiş? Bulgu.
Delillerin faydaları. İşlenmiş bir suçu ispat edebilir ve suçun anahtar unsurunu belirler. Fail, mağdur ve olay yeri arasındaki ilişkiyi ortaya koyar. Fail, mağdur, maktul ve suça katılan kişilerin kimliğini belirler. Şüphelinin suçsuzluğunu ispat edebilir ya da suçunu kabullenmesini ve itirafını sağlayabilir. Mağdurun veya tanıkların ifadesinin gerçek olup olmadığını belirler. Suça katılanların işlenen suçtaki kusurluk derecelerinin tespitine yardımcı olur. Görgü tanıklarının beyanından daha güvenilirdir. Suçun işleniş şeklinin tespitine yarar. Suçun psikolojik karakterlerinin tespitine yarar. Diğer benzeri olaylarla ilişkilerini tespit eder. Delillerin özellikleri: mantıklı ve gerçekçi olmalı, yani elle tutulur, gözle görülür, somut nesnelerden oluşmalı, hayal ürünü olmamalıdır. Olayı temsil edici olmalıdır, olayla ilişkili olmalı, olay içinde yer almalı, suçun unsurlarından biri olmalıdır. Kanuna aykırı olmamalıdır, hukuki ve bilimsel yollarla elde edilebilmelidir. Beyan deliller. Olayla ilgili olarak şüpheli, tanık, sanık ve mağdurların vermiş olduğu ifadeleri kapsar. Maddi suç delili, işlenen suçun yeniden canlandırılmasına, failinin tespitine, şüpheli, mağdur ve olay yeri arasındaki ilişkinin tespitine yarayacak, laboratuvarlarda bilimsel yöntem ve tekniklerle uzmanlar tarafından incelenip işlem gördükten sonra soruşturma ve yargılama sürecinde ispat vasıtası olarak kullanılabilecek herhangi bir nesne veya ize maddi suç delili denir. Maddi delil çeşitleri: biyolojik deliller, kimyasal deliller, fiziksel deliller, iz delilleri. Biyolojik deliller arkadaşlar, canlıların vücudundan kopan, düşen veya akan her türlü delile biyolojik delil denir. Biyolojik delillerin incelenmesinde temel amaç DNA'ya ulaşmaktır. Biyolojik deliller nedir arkadaşlar? Kan, kıl, tükürük, burun akıntısı, ter, meni, doku parçası, tırnak, dışkı, kepek ve deri döküntüsü. Kimyasal deliller olay yerinde mağdur, maktul, fail üzerinde veya çevresinde bulunan, kimyasal özellik taşıyan ve üzerinde kimyasal inceleme gerektiren tüm deliller. Nedir kimyasal deliller? Patlayıcı maddeler, boyalar, yanıcı ve yakıcı maddeler, barut atıkları, narkotik maddeler, ilaçlar ve diğer kimyevi maddeler, cam veya cam parçaları, kumaş parçaları, toprak numuneleri.
Fiziksel deliller olay yerinde mağdur, maktul veya şüpheli üzerinde veya çevresinde bulunan, suçta kullanılan, fiziksel özellik taşıyan ve üzerinde inceleme gerektiren tüm bulgulardır. Fiziksel deliller silah, mermi çekirdekleri, kovan kartuşlar, olayla ilgili belge niteliğindeki deliller, lifler, cam veya cam kırıkları, paralar ve kalpazanlık araçları, giyecekler, suçta kullanılan diğer araç ve gereçler. İz delilleri arkadaşlar kendi arasında parmak izleri, ayak izleri, ayakkabı izleri, avuç izleri, kulak izleri, diş izleri, alet izleri, otolastik izler olarak ayrılır. Resimde gördüğünüz gibi bir parmak izi var arkadaşlar. Orada parmak izinde gördüğünüz çizgi gibi şeyler var. Bunlara papil diyoruz. Parmak izi parmakların ilk boğumundan itibaren tırnak dibine kadar olan bölgedeki papil hatlarının vücutça salgılanan ter maddesini cisimler üzerine bulaştırmasıyla kalan izlere denir. Özellikleri nedir? Bunu iyi bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Değişmez, değiştirilemez, benzemez, benzetilemez, tasnif edilebilir. Yani sınıflandırılabilir, karşılaştırılabilir, arşivlenebilir. Olay yerine ilk gelen ekibin görevleri ve olay yerinin önemi 5188 sayılı kanunun özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin 16. maddesinde özel güvenlik birimleri veya görevlileri görev alanında bir suçla karşılaştığında suça el koymak, suçun devamını önlemek, sanığı tespit ve yakalama ile olay yerine ve suç delillerini muhafaza ve yetkili genel kolluğa teslim etmekle görevli ve yetkilidir. Özel Güvenlik Genel Kolluğun olaya el koymasından itibaren araştırma ve delil toplama faaliyetine genel kolluğun talebi halinde yardımcı olur. Yani genel kolluk talep ederse. İlk ekip. Arkadaşlar burası önemlidir. Olaya ilk müdahale eden ekiptir. İlk ekip genel kolluk olabileceği gibi özel kolluk da olabilir. Olaya vatandaş veya özel uzmanlık alanı olan birimler ilk müdahaleyi yapmış olsalar bile olay yerine gelen özel veya genel kolluk ilk ekip sayılır. Olaylara ilk müdahaleyi yapan personelin olaylar karşısındaki tutum ve davranışı, faillerin yakalanması, olayların büyümemesi, delillerin tespitinde ve delillerin kaybolmamasında önemli rol oynar. Özel güvenlik görevlilerinin olay yerini inceleme yetkisi bulunmamaktadır.
Olay yerini kim inceliyordu arkadaşlar? Olay yeri inceleme birimi. İlk ekibin yapması gerekenler: devam eden olaya müdahale edilir ve kontrol altına alınır. Acil durumlar dışında olay yerine girilmez. Acil durum ne olabilir arkadaşlar? Olay yerinde bir yaralı vardır. Ambulans gelmiştir. Zaten durduramazsınız onları. Onlar mutlaka olay yerine girecek. Oradaki yaralıya ilk müdahaleyi yapacaklar. Örnek veriyorum, bir yangın olayı vardır. Ne olacak? İtfaiye gelecek. Girecek ve yangını söndürmek için müdahale edecek. Fazla bozmamalarını isteyebilirsiniz. Olay yeri geniş hatlarıyla koruma altına alınır ve güvenlik şeridi çekilir. Olay genel kolluğa derhal bildirilir. Personel ve çevredeki insanların can güvenliği sağlanır. Meraklı kalabalık uzaklaştırılır. Olay yerindeki kan, vücut sıvıları, gaz ve patlayıcılardan uzak durulmalı. Çevredeki insanlar da uzak tutulmalıdır. Delilleri koruma konusunda hava şartları dikkate alınmalıdır. Evet, yağmurlu olabilir, sisli olabilir, soğuk bir hava olabilir. Olayın görgü tanıkları muhafaza altına alınır. Olay yerine zorunlu olarak girenlerin kimlikleri, giriş nedenleri, giriş çıkış zamanları not edilir. Olayda kullanıldığı düşünülen araçlar yerinden hareket ettirilmemeli ve dokunulmamalıdır. Olay bir otomobilde olmuş ise hem otomobil hem de çevresi muhafaza altına alınmalıdır. Basına ve meraklı kalabalığa bilgi verilmez. Olayın taraflarıyla yapılan konuşmalarda yorum yapmaktan kaçınılır. Arkadaşlar 100 metrelik bir emniyette alan oluşturmanız gerekiyor. Bunu da bilin. Şüpheli yakalanarak muhafaza altına alınır. Yaralı varsa ambulans istenir. Kapalı ya da tehlikeli yerde kalan kişiler tahliye edilir. Şüpheli ve mağdur aynı mekanda tutulmamalıdır. Birbirleriyle ve çevreyle irtibatlar kesilmelidir. Gelişmeler not edilerek genel kolluk gelince bildirilir. Olay yerinden sevk edilen yaralıların bulundukları yer ve konumu ile sevk edildikleri hastane ile ilgili bilgi edinilir. Şimdi olay yerinde sorumlulukları bulunan görevliler var. Kimdir bunlar arkadaşlar? İlk ekip. Neydi ilk ekip? Olay yerine gelen ilk ekip genel kolluk da olabilir, özel güvenlik de olabilir demiştik, değil mi? Bir diğeri Cumhuriyet Savcısı, zaten soruşturmanın başındaki kendisidir. Bir diğeri olay yeri inceleme ekibi, olay yerini inceleyen ekip. Bir diğeri soruşturma ekibi, işte bunlar da kolluk kuvvetleri. Diğer uzmanlar bomba imha uzmanı olabilir, inceleme araştırma ekibi olabilir. Bir diğeri adli tıp hekimi. Arkadaşlar devlet hastanelerinde adli tabip olur, nöbetçi adli tabipler. Ölüm olaylarında savcı adli tabiple birlikte olay yerine gelir. Adli tabip orada ilk ölüm muayenesini yapar. Orada adli tabip şahsın ölüm nedenini belirleyebilirse Şahıs adli tıpa gönderilmez cenaze. Ama belirleyemezse cenaze adli tıpa gönderilir ölüm nedeninin belirlenebilmesi için. Bir diğer arkadaşlar acil müdahale ekibi. Bunlar da ilk yardım yani sağlık ekibi olabilir ve itfaiye olabilir. Olay yerini etkileyen faktörler hava koşulları, belirttiğimiz gibi yağmurlu olabilir, sisli olabilir, çok aşırı sıcak olabilir, aşırı soğuk bir hava olabilir. Mağdur yani suçtan zarar gören kişi ve mağdur yakınları, sanık, biz buna şüpheli diyoruz arkadaşlar. Suç isnat edilene kadar herkes şüphelidir. Mahkeme safhasında suç isnat edildikten sonra sanıktır. Sanık ve sanık yakınları, olayın faili ve ona yardım ve yataklık eden kişiler, işbirlikçiler, meraklı kalabalık, basın mensupları, fırsatçılar, hırsızlar, yan kesiciler, görevli olmayan personel. Şüphelinin tespitinde alınması gereken tedbirler: kişinin eşkaliyle kimlik belgesindeki fotoğrafın uyumsuzluğu, kimlik belgesinin üzerinde oynanmış olması, kişinin sorulan sorulara çelişkili cevaplar vermesi ve açıklama yapmaktan kaçınması, tavır ve davranışlarıyla hayatın olağan akışına aykırı davranışlarda bulunması, hamile görünümlü kadınlara dikkat edilmeli, hamile kadınların fiziki yapılarından dolayı omuzlar dik ve geride, ayaklar açık vaziyette ve ağır harekette yürüdükleri, saldırganın ise tam aksine vücuduna bağladığı bombalardan dolayı omuzların öne eğik olabileceği. Evet, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Saldırgan, intihar düşüncesinin vereceği stres ve sıkıntı sebebiyle sinirli ve heyecanlı tavırlar, düşünceli kaygılı bir duruş, donuk bakışlar olması, normalden fazla terleme ve belirgin şekilde titreme gösterebilir. Eylem yerini ve saldırganı gözetleyen ikinci bir kişi şüpheli davranışlar içerisinde olay yeri yakınında olabilir. İnsanların giyimleri ve fiziki görünümlerindeki farklılıklar dikkat çekmeli. Sıcak havada mont, kaban, pardösü giymeleri veya zayıf yüzlü ancak göbekli görünen tiplere dikkat edilmeli. Şüpheli paket ve patlama olaylarında yapılması gerekenler: öncelikle çevre güvenliği alınır ve kimsenin yaklaşmasına izin verilmez. En az 100 metre arkadaşlar güvenlik çemberi oluşturulacak. Bireysel güvenlik önlemleri alınır. Tehlikenin önemine göre derhal genel kolluk haberdar edilir. Çevreden gerekli araştırmalar yapılır. Pakete ilişkin bilgisi olan kişiler bulunup bulunmadığı belirlenir. Çevredeki vatandaşlar bilgilendirilerek duyarlı hareket etmeleri sağlanır. Boşaltma sırasında paketin yanından insanlar geçirilmez.
Paket yolda ise yaya ve araç trafiğine kapatılır. En az 40 metre arkadaşlar, 40 metre yakınından yol geçiyorsa, trafik akışı varsa yol trafiğe kapatılır diyor. 100 metrelik emniyet hattı oluşturulur. Görgü tanıkları bomba uzmanınca sorgulanması için bekletilir. Çevre kordon altına alınır. Basın mensuplarının flaş çekim yapmalarına mümkün mertebe engel olunur. Şüpheli paket yanında ses, ısı, ışık ve titreşime engel olunmalı. Telsiz ve cep telefonu gibi haberleşme cihazları kullanılmamalıdır. Bomba patladıktan sonra güvenlik tedbirleri devam etmeli, daha başka bombaların olabileceği düşünülmelidir. Evet arkadaşlar, geldik not defteri ve not almaya. Not alma tanımında ne diyor arkadaşlar? Görme, koklama, dokunma, duyma ve tad alma organlarımızla hafızamızda algılanan veya bir olay veya görevle ilgili ileride rapor veya tutanak için bilgilerin kısa ve öz olarak yazılı kayıtlara geçirilmesine not alma denir arkadaşlar. 5 duyu organından bahsediyor bakarsanız. Not defteri tutulmasının amaçları nedir? Yerine getirilen görev ve saatlerin sürekli olarak kaydedilmesini sağlar. Görev esnasındaki talimatlar, mesajlar ve olayların uygun bir şekilde kaydedilmesini sağlar. Bir raporun hazırlanmasına esas olacak ayrıntılar için başvuru kaynağıdır. Hafızada saklanamayan bilgiler kaydedilebilir. Mahkemede delil olarak sunulabilir ve soruşturmada bir başvuru kaynağı olarak kullanılabilir. Nasıl tutulur arkadaşlar? Ön kapağın içine sahibinin ismi yazılır ve tarih atılır. Tüm sayfalar numaralandırılır. Gün içinde bir olay olmamışsa dahi göreve başlangıç ve bitiş saatleri yazılarak herhangi bir olay olmadı diye not düşülür. Olay esnasında ya da olaya mütakiben yazılmalıdır. Notlar genelde el yazısıyla yazılır. Silinti ve karalama yapılmamalı. Değişiklik gerekiyorsa yazı okunacak şekilde çizilmeli ve paraf atılmalıdır. Evet, bir şey yanlış yazdınız arkadaşlar. Düzeltmeniz gerekiyor. Silinti kazıntı yapmadan üstünü ince bir şekilde çiziyorsunuz. Bir parantez açıyorsunuz karşısına. Çizildi diyorsunuz. Paraf diyorsunuz. Parantezi kapatıyorsunuz. Sonra normal yazacağınız şeyi yazıp devam ediyorsunuz. Boş yaprak bırakılmamalı ve yapraklar yırtılmamalıdır. Notta kişisel düşünce ve yorumlar yer almaz. Gerek duyulması halinde kroki çizilebilir.
Evet, eşkale geldik arkadaşlar. Kişilerin gözle görülebilen belirgin özellikleriyle birlikte ana ayırt edici özellikleri olan alın, kaş, göz, burun, ağız, kulak, yanak, çene, yüz çizgileri, yüz şekli ve bunların kombinasyonlarından oluşan resimdir. Eşkal kişinin belirgin özellikleri tarif edilerek yapılan resimdir. Eşkal olaya karışan kişinin tanık tarafından ayırt edici özellikleriyle ifade edilmesidir. Eşkal kişinin boy, vücut ve renk gibi fizik özelliklerinin tanımlanmasıdır. Eşkal mağdur tanık veya görevli tarafından yapılan tanımlamaya göre çizilen robot resmidir. İnsanların değişmeyen özellikleri çok uzun veya kısa boy, belirgin sakatlıklar, fiziksel yapı, kekemelik, pelteklik, yavaş konuşma, sağırlık, dilsizlik, ameliyat izleri, ten rengi, yanık izleri, gözlerde şaşılık ve benzeri. Şimdi burada insan tipleri var arkadaşlar. Ektomorf yani astenik tip, mezomorf atletik tip, endomorf piknik tip. Ektomorf yani astenik tip insan nasıl? İnce, uzun ve narin yapılıdırlar. İnce kemik yapılı, uzun ve zayıf adaleli, uzun kol ve bacaklı olan insanlardır. Güç kazanıp hacim yapmaları uzun zaman gerektiren bir iştir. İçe dönük, duygusal ve entelektüeldirler. Mezomorf, atletik tip, kas ve kemik yapıları gelişmiştir. Güçlü ve adalelidirler. Anatomik olarak ağırlık çalışmasına en yatkın vücut tipi bu tiptir. Bu tipler hareketli, enerjik, atılgan ve saldırgandırlar. Endomorf, piknik tip, beden yapısı yuvarlak ve yumuşaktır. Kalın kemikli, çabuk şişmanlamaya eğilimli, kısa boylu ve sağlam yapılı kişilerdir. Çok çabuk gelişebilirler. Kısa zamanda yüksek ağırlıklarla çalışmalarını sürdürebilirler. Yağ almaya yatkın ama yağ atma konusunda zorluk çekerler. Bu tipler rahatı, zevki, yemek yemeyi ve toplumsal ilişkileri severler. Eşkal tarifinde belirtilecek özellikler arkadaşlar: cinsiyet, vücut yapısı, yüz yapısı, kafa yapısı, alın, kaş, burun, ağız, çene, dudaklar, kulaklar, eller, boy, kilo, göz rengi, saç rengi, ten rengi, kekemelik, sakatlık, topallık, saç kesimi, yüzde veya vücutta leke, ben, kil.
Evet, rapora geldik arkadaşlar. Rapor yazma, görevlinin görevi esnasında gördüğü, bildiği ve meydana gelen herhangi bir durum ve olay hakkında üstlerini ve amirlerini bilgilendirmek üzere ortaya koyduğu belgeye denir. Rapor ne için tutuluyormuş arkadaşlar? Üstlerini ve amirlerini bilgilendirmek üzere. Diğer bir tanım ise herhangi bir iş veya olay sonucu yapılanların elde edilen bilgi, belge, duyum ve düşüncelerin belirli bir düzen halinde yazılı olarak bildirilmesine rapor denir. Evet, burada bir rapor örneği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çarçabuk Özel Güvenlik Şirket Müdürlüğü'ne nöbet devir teslim raporu demişiz. 01.04.2024 günü saat 08.00'da teslim aldığım organize sanayi kontrol noktasındaki görevimi vukuatsız ve demirbaşlar sağlam çalışır ve eksiksiz olarak aynı gün saat 20.00'da görevi özel güvenlik görevlisi Ahmet Fırsat'a devir ve teslim edilmiştir. Bilgilerinize arz olunur. 01.04.2024 tarih ve saat 20.00. Teslim eden Mehmet Yorgun, özel güvenlik görevlisi imza atacak arkadaşlar. Teslim alan Ahmet Fırsat, özel güvenlik görevlisi imza atacak. Mehmet zaten yorulmuş, imzayı atacak. Fırsatçı Ahmet imzayı attıktan sonra teslim almış olur. Rapor türleri: sözlü rapor, görsel rapor, elektronik rapor, yazılı rapor. Yazılı raporda bilgi raporu, olay bildirim raporları, gözlem yani inceleme araştırma raporları, bilirkişi yani ekspertiz raporlarıdır. Sözlü rapor, yapılan görevle ilgili görev veren makama veya ilgili kişilere sözlü olarak bilgi verilmesidir. Görsel rapor herhangi bir iletişim aracı bulunmaması halinde personelin birbirlerini görebildiği durumlarda daha önceden belirledikleri yöntemlerle anlaşmalarıdır. İşte bayrak, flama, el işaretleri gibi. Elektronik rapor, telefon, cep telefonu, faks, telsiz, elektronik posta ile verilen raporlardır. Yazılı rapor, meydana gelen olay veya yerine getirilen görevle ilgili bilgilerin yazılı hale getirilerek ilgililere bildirilmesidir. Bilgi raporu, bilgimize başvuran makamlara veya ilgililere bilgi istedikleri konu hakkında bilgi vermek amacıyla hazırlanan raporlardır. Bilgi istenen konularda elde edilen bilgilerin doğru ve tarafsız şekilde aktarılması gereklidir. Olay bildirim raporları, güvenlik personelinin görevi sırasında veya görev haricinde şahit olduğu veya duyduğu olaylar hakkında amirleri ve yetkililere bildirmek amacıyla hazırlanan raporlardır.
Gözlem, inceleme, araştırma raporları görev sırasında göreviyle ilgili bilgi istenen yer ve şahıslar hakkında gözlem ve takip sonucu elde edilen bilgileri aktarmak amacıyla hazırlanan raporlardır. Bilirkişi yani ekspertiz raporları adli makamlarca konusunda uzman personelin teknik görüşlerine başvurduğu raporlardır. Uzman personel tarafından bilgi vermek amacıyla hazırlanan iz incelemeleri, balistik incelemeler, kalpazanlık raporları, kimyasal inceleme sonucu hazırlanan raporlardır. Rapor yazılmasında dikkat edecek hususlar nedir arkadaşlar? Raporun hitap bölümüne raporun sunulduğu makam büyük harflerle yazılır. Örnekte gördüğünüz gibi. Raporlar okunaklı, anlaşılır ve düzgün cümlelerle yazılmalıdır. Raporlar uzun ve kapsamlı olabileceği gibi özlü ve kısa da olabilir. Raporlarda yazılarda silinti ve kazıntı yapılmamalıdır. Raporlar kişisel yer vermeden ön yargısız, objektif, görüldüğü biçimde ve bilgiler tam ve doğru olarak yazılmalıdır. Raporun çeşidine göre gerekli olduğu veya istendiği durumlarda kendi görüş ve önerileri yazılması gerekebilir. Raporun yazılıp verildiği tarih, gün ve saat yazılır. Raporu veren kişi raporun sonuna imza bölümüne adını, soyadını, memuriyet ve görev unvanını yazarak imzalaması gerekmektedir. Rapor birden fazla görevli tarafından düzenlendiğinde müşterek rapor olduğu belirtilir ve her görevlinin adı, soyadı, unvanı ve imzalaması gerekir. Raporlar genelde iki suret tanzim edilir. Raporun bir sureti ilgili yere verilir, bir sureti de raporu yazanda kalır. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bu bölümü de bitirdik.